Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle deney yapacağız. Deney için gerekli malzemeler: nişasta, su, parmak boyası. Şimdi başlayalım. Şimdi su. Şimdi boya. Karıştırıyoruz güzelce. Yapması birazcık zor. Bakın şimdi katı. Şimdi su gibi akıyor. İlk önce elimize alıyoruz. Sonra böyle sıkıyoruz, açıyoruz. Birazcık katı. Ama vurunca da sıçramıyor gördüğünüz gibi. Yapması çok zor. İyice de karışması lazım. Çok basit. Alması eline zor birazcık. Katı. Eline alınca bayağı sert. Sonra yumruğunu sıkıyorsun. Sonra açıyorsun. Böyle oluyor. Bakın su gibi akıyor.
Deney yapması zor. Ama sonra çok güzel oluyor. Karıştırınca bu renk oluyor. Kesinlikle boyatmanız lazım parmak boyası. Gıda boyası da olur. Çok güzel. Aynı slime gibi. Çok benziyor. Görüşürüz.